Biz bununla ilgili bir çalışma yaptık. Çin'den epimedium ekstresi getiriyoruz.
Evet hocam.
Bunun birleşiminde özel bir macun geliştirdik. Keçi boynuzu var. Keçi boynuzu testisleri çalıştırır. Spermin kalitesini artırır. Varikozunu önler. Yani epididimitteki oluşan iltihabı, epididimiti önler. Testis üstü bezesinde iltihap oluşursa bunu önler. Orşitte oluşacak iltihabı önler. Keçi boynuzu pekmezi. Dut pekmezi var. Efendim çakır diken, çakşır kökü, damiyana, ginkgo, ginseng, 19 çeşit bitki içerir.
Evet.
Ekstresi ama bitkinin öğütülerek bazıları otu öğütüyor, hap yapıyor. Biraz da içine kimya katıyor. Diyor ki bu da macun. O değil işte. Bitki öğütüp içine de biraz bal kat, pekmez kat. Oldu sana macun. Yok öyle bir şey. Ekstresinden macun yapabilirsiniz.
Hmm.
Ekstresi. Ekstre nedir?
Konsantresi olması lazım.
Evet, yani özü, özütü. Mesela burada azgın teke otunun birleşimindeki etken madde %1.
Evet.
Damıtılarak elde edilen bu etken maddeyi kullanıyoruz. Siz otunu alır da kullanırsanız faydası olmaz.
O zaman aktarlardan aldığımız keçi boynuzu çok da işe yaramaz herhalde o zaman. Yani zaten sonuçta satılıyor aktarlarda da böyle satılan yerlerde var. Özüyle beraber satılıyor.
Ya şimdi keçi boynuzu iyidir, hoştur ama etken madde az.
Etkisi mi az?
O uzun.
Keçi boynuzuyla pekmezi karıştırıp yesinler hocam.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Etkisi az diyorum, diyor ki keçi karıştırsın yesin. <laughs> Karıştırsın yesin, ne olacak?
Anladım. Daha fazla etkili olmaz mı?
Olmaz. Bunun içerisindeki etken madde %1 diyorum, karıştırsın yesin. Bir ton yesin. Bir ton yiyebilir mi bir insan?
Evet, etkisi az oluyor. Anladım hocam. Yiyemez.
Otur ye sabahtan akşama kadar.
Tamam, bu o zaman sizin yapmış olduğunuz kürlerden bir kaşık yese gayet sağlıklı olacak.
<laughs> Şimdi bu ekstrası olduğu için bir tatlı kaşığı yeterli. Ama biz bunu ottan yapmış. Yani otu şöyle. Şimdi bakın bu çay. Bu çay. Cinsel gücü artırıcı bir çay. Bu macun. Bir de burada kapsül var. Şimdi bunlar ayrı ayrı konsantrasyon, ayrı ayrı farklı özelliklerde hazırlanıyor bunlar. Yani farklı farklı etkilere, özelliklere sahip. Şimdi bu da cinsellikle ilgili. Kapsül. Bir kapsül yeterli.
Evet.
İlişkiden önce bir tane. Bu macun bir tatlı kaşığı yeterli. Bu çay. Çay cinsel gücü kullandığı zaman, çayı içtiği zaman hemen etki yapmaz. Neden? Çünkü bunun çayın içerisinde bitki 6-7 çeşit bitki karışımından oluşur. Bunun birleşimindeki etken maddenin çözülüp kana karışması zaman alır. Bu da hemen hormonları harekete geçirmez.
Evet.
Zamanla 2 ay, 3 ay sürekli kullanırsa kişi kalıcı bir etkidir. Yavaş yavaş iyileştirir.
Anladım hocam.
Şimdi mesela